Merhabalar, bugün sizlerle kırmızı mercimek ve şeftali ile hazırladığım tarifi paylaşacağım. Paylaşmış olduğum lezzet bir kek tarifi, yanlış duymadınız. Kırmızı mercimek ve şeftali ile kek hazırladım. Bir buçuk su bardağı mercimek, iki buçuk su bardağı kaynar su kavanoza aldım, kapağını kapattım. Gün içerisinde yaklaşık dört saat beklettim kaynar suda kırmızı mercimeği. dört saat sonunda mercimeği süzdüm, yıkadım, kenara aldım. iki tane yumurtayı kaseye kırdım. Bir çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Kaynar suda bekletmiş olduğum mercimek, bir paket vanilya. Blender'dan geçiriyorum. Karışım hazır. İçerisine şeftali ekleyeceğim. Büyük boy bir tane şeftali kullandım. Şeftaliyi doğrayıp karışıma ekleyeceğim. Tarif garanti, lezzetli, un kullanmadan hazırlayabileceğiniz güzel bir kek tarifi. Şeftaliyi ekledim. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Tekrar karıştırıyorum. İçerisindeki mercimek hiçbir şekilde yerken hissedilmiyor. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın kabına karışımı döküyorum. Yiyenin içerisindekinin mercimek olduğunu anlayacağını düşünmüyorum. Az önce de söylediğim gibi tadı gelmiyor. yüz seksen dereceli fırında yaklaşık kırk dakika pişiriyorum. kırk dakika sonunda tarifin pişmiş hali. Sıcak sıcak, hiç beklemeden dilimlere ayıracağım. Lezzetini merak edenler için lezzeti Trabzon hurmasına benziyor.
Dilimlere ayırıyorum. Dumanı üstündeki bu güzel kek tarifinin tadına bakacağım. Gördüğünüz gibi içerisine un eklenen kekten hiçbir farkı görüntü olarak olmayan, sadece lezzeti farklı. İçerisindekinin mercimek olduğu bile hissedilmiyor ve bu güzel lezzetin tadına bakıyorum. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.